Vahlül ukdeten min lisani, lisanımı da çöz, yefkahu kavli, benim sözümü anlasın diye. Dilimi çöz. Çünkü o dilinde de bir pelteklik var. Hani Musa Aleyhisselam doğmasın diye 9000 tane bebek katletti ya. Tabi Musa Aleyhisselam doğunca annesi ne yaptı? Mevla'nın efendim vahyiyle, ilhamıyla hemen onu sandığa koydu. Nil nehrine bıraktı. O Nil nehri de götürdü Firavun'un sarayının önüne kadar. Asiye annemiz aldı onu. Ben bunu evlat ediniyorum dedi. Firavun da korkuyor. Ulan tam da kesim dönemi. Ya bu Musa ise aleyhisselam. Dedi ki o bizim gözümüzün nuru olsun falan. Neyse yavaş yavaş Allah öyle bir sevgi koymuş Musa Aleyhisselam'a. Musa Aleyhisselam gören seviyor yani. Firavun da hoşuna gitti. Bana da ver ben de seveyim filan. Korka korka kucağına oturtturdu. Tam sevecek. Musa Aleyhisselam sakalını tuttu. Bir vurdu. Adamın küt kafası mermere karpuz gibi yarılacak. Ölüyordu az kalsın. Cellat gel dedi. O çocuk bu çocuk dedi. Hemen Asiye annemiz koştu. Ne yapıyorsun sen ya bu çocuk? Ulan ne çocuğu dedi ya, bu akıllı bir şey ya. <laughs> Tabii akıllı. Peygamber olacak çocuk o. Adam olacak çocuk. Neyse yalvar yakar. Asiye annemizin çok tabii hatırı var. Çok seviyor onu. Dedi ki senin hatırına dedi bir imtihan yapacağım. Sen dedi çocuk değil, çocuk diyorsun. Bu çocuk mocuk değil. Öyle sakalı tut, kafayı vurdur. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bir altın getirttirdi, bir de ateş getirttirdi. İmtihan edecek. Eğer altına uzanırsa demek akıllı. O zaman kesecek. Koydu önüne. Asiye annemiz de nasıl dua ediyor. Korkuyor bir şey olmasın. Nereye uzandı? Yok yok, altına uzandı. <laughs> Direkt altına gidiyor. Hemen Cebrail aleyhisselam geldi. Elini tuttu, ateşe soktu. Bir tane de ağzına attırdı kor parçası. Ha, Firavun kafir iyice ikna olsun yani. Ha demek çocuk yani ateşe uzandı bir de ağzına attı ya. Orada peltek oldu işte dili. Ama tabii müfessirlerde ne diyor? Yani altın dünyaya uzanaydı ne olacaktı? Kelle gidecekti yani. Mantık aslında aklen ne diyorsun ya, buna uzanmak lazım. Dünyaya uzandın mı ne yaparsın? Kaybedersin. Ateşe uzandı, hayatını kurtardı. Ha bir ufak efendim bir tahribatla atlattı. İleride o da duayla düzelecek şimdi. Onun için diyor ki vehlül ukdeten min lisani yefkahu kavli. Çocukları konuşamayanlara da bunu yazıp üstünde taşısınlar, bunu okusunlar yani. Vehlül ukdeten min lisani yefkahu kavli. Dilimi çöz. Lafımı anlasınlar ya Rabbi.